Bu projede kendimizi geliştirmek açısından çok fazla eğitim aldık ve kendimizi geliştirdiğimizi düşünüyorum ben.
TED'de 3 yıldır bursluyum. Bu 4. yılım olacak. Bu 3 günlük kampta çok eğleniyoruz. Yani şu an ikinci günümüz, çok eğleniyoruz.
Yaz kampına ilk başlarda çekinceli yaklaştım çünkü şehrimizden uzaktı ve hastalıktan dolayı korktum. Ama buraya gelince, tedbirleri görünce ve bize sağlanan imkanları görünce içim rahatladı.
Buraya ilk gelişim Ankara'ya ve çok güzel bir şekilde geçti. Burayı çok sevdim ve hiç yabancılık çekmedim. Roche ve TED'e bu ortak çalışmaları için, bize destekleri için çok teşekkür ederim.
Buraya geldiğim için çok mutlu oldum. Çünkü hem spor faaliyetleriyle hem de İngilizce dersleriyle kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum.
Eğitimde fırsat eşitliğini sağladıklarını düşünüyorum. Benim gibi birçok öğrenci, yüzlerce öğrenci, hatta binlerce öğrenciye bu desteği sağlıyorlar.
Adım soyadım Koray Keleş. 2013 yılından beri TED Koleji'nde yüzme eğitmenliği yapıyorum. Aynı zamanda takımda da altyapı antrenörüyüm. Çocuklarla 2 gündür beraberiz. Onlar da ilk günden itibaren bayağı heyecanlılardı. Kendileri de bahsetti. Biraz ön yargıları vardı. Onlarla beraber hem eğleniyoruz hem de onlara bir şeyler katmaya çalışıyoruz.
2 gündür burada yaz kampı yapıyoruz ve çok çok güzel geçiyor. Beklentimin çok üstünde.
TED'e geldiğimden beri burada birçok arkadaş edindim. Arkada gördüğünüz üzere arkadaşlar şu anda yüzüyor. Az önce yarışmada da zaten kazandık. Çok güzel rekabetli maçlar geçiyor.
Sabahtan 8.30'dan beri etkinliklerle beraberiz. Yüzdük, yelken yaptık. Şu anda futbol maçıyla uğraşıyoruz. Futbol maçı yapıyoruz. Çok çekişmeli şekilde ilerliyor. Kazanan artık belli olur 5-10 dakikaya.
Şu anda alçı çalışması yapıyoruz. TED'in amblemini yaptık. Şu anda da boyamasını yapıyoruz.
Bugün Mogan Gölü'ndeyiz. Burada bir tur yapacağız. Yani bence keyifli olacak bayağı.
Kampa katılım 15-14 kişi alıyorlardı. Ben pek emin değilim gelip gelmemekte. Fakat şansımı deneyeyim, geleyim dedim. Geldiğim için de çok memnunum.
Bugün etkinliğimizin son günüydü. Bütün günlerimiz çok güzel geçti. Arkadaşlar, öğretmenler, bütün derslerimiz hepsi çok güzeldi.